Selamlar arkadaşlar. Hem YouTube'a yüklediğimiz yayınları barındıran hem de beraber ilerlediğimiz sevgili oyunumuz, sevgili oyunumuz Transport Fever ikiye hoş geldiniz. Bakalım bu bölüm altı olarak not almışım bunu. Hani göreceğiz bakalım daha ne kadar, daha kaç bölüm bu şekilde devam edecek. Şimdi şöyle kendimce de bir notları alalım ve etrafa da kabaca bakalım. En son farklı noktalara farklı tren hatları yapmıştık ama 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 e, ben tabii e, başka şeyler de öğrendim. Yani nasıl şeyler mesela? Erkenden burada tren hatları kurmamak gibi. İlk başta bu ekmek işiyle başlamamak gibi. Ne yazık ki bazı dersler acı, bazı dersler sıkıcı ama yapacak bir şey yok. Şunu yapabiliriz. Bazı hatalarımızı düzeltmeye çalışabiliriz ki zaten burada gördüğünüz üzere bazı şeyler eksi olarak gözükmekte. Mesela Bidulpha gıda götüren tren, yakıt götüren trenler veya başka trenler veya yolculuk trenleri ama bunları tam bilemiyoruz. Yegane bildiğim şey bazı hatlarımızın e, işlevsiz çalıştığı arkadaşlar ve bunları en azından bir miktarda olsa düzeltsek faydalı olacak. Şimdi borçlarımıza baktığımızda yirmi altı bin beş yüz yirmi altı milyon beş yüz bin dolarlık bir borcumuz var. Yani bu birazcık canımız sıkıyor. Ha, bu borçlar en çok ne zaman azalıyor derseniz, buraya ne zaman bir tren yükü bırakılırsa o zaman bu borçlar gayet akıllıca, makulce bir seviyeye iniyor. Ama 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 bizim paralelde de burada bazı şeyleri düzeltmemiz ya da iyileştirmemiz lazım ki daha faydalı bir kıvama gelsin. Mesela burası çok yakın bir mesafe. Biz burada sizce tekrardan bu tren yoluna mı kalmamız lazım? Seçenek bir. Yoksa buradan en azından tren seçeneklerimizi azaltıp, ki zaten burada gördüğünüz üzere bu trende fazlasıyla verimli taşımış, olayı tamamen araçlarla çözülebilir bir hale geri evirmemiz mi lazım? Tabii ki uzağa normal şeyle götürelim. Trenle götürelim. Buna hiç e, şey yapmıyorum. Ama sanki yakın hatlardaki bazı trenleri iptal etsek daha faydalı gibi olacak. O yüzden oh, bu arada bazı gelişmiş yol seçenekleri de açılmış yollarda. Çok iyi. Mesela extra large, medium country road, medium country road, one way street. Çok iyi, çok iyi. Ve bunlar neymiş? Large highway. Şu an benim highway'e hiçbir ihtiyacım yok. Ama benim tekrardan buraya Kurulacak bir araç durağına ve bu araç durağının tekrardan buradaki iki taraftan ee, yemekleri alıp buraya bırakmasına ihtiyacım var. İlk önce bu tarafı aktif hale getireceğim. Sonra öbür tarafı aktif hale getireceğim. En azından buradaki trenleri kaldıracağım. Hani araçlar hızlandığına göre artık sanıyorum ki bazı şeyleri yapmak çok da zor olmasa gerek. Yani düşüncem o yönde. Ama pratikte nasıl olduğunu beraber göreceğiz. Şöyle mümkün olduğunca her ikisini alacak şekilde şöyle mümkün olduğunca uzağa koyayım. Çok güzel bir girişi de yaptı. Şimdi kısa vadede işimizi görecek şekilde şu içerinin bir konfigürasyonunu ayarlayalım. Ardından bu, bu taşımacılığını bir halletsin. Şöyle bir hızlandırayım zamanı. Malları bıraksın. Ve sevgili tren, sen satılıyorsun. Gördüğünüz üzere çok da ciddi bir para elde edemedik yani. Birazcık can sıkıcı oldu. Ve ben dramatik kararımı hızlandırıyorum. Fazla uğraşmıyorum. Fazla dertlenmiyorum. Ve ben şunu da biliyorum zaten. Önce gelsin. Güzel. Burada tekrardan aynı kıvama geri dönüş yapacağız. Yapacak bir şey yok. Hmm. Ops, yanlış yönü seçtim. Platform right diyorum. Şöyle birazcık alan bırakayım. İnce de işleyelim. Bir de şuna bakayım. Oh, four v one. Buğday bir. Ama Upper Biddulph'a gitmeyeceksin. Şimdi buradan şu buğday bire bir geri dönüş yapıyorum. Station types do not match diyor. Totnes South'a gidecek. Ama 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 diğer durağı şurası olacak. Samsun transfere. Do not connect mi? Tamam. Şunu da kaldırayım. Nasıl bağlanamıyorsun lan? Yollarda bir problem mi var? Halbuki gördüğüm gibi gayet de iyi birleşiyor.
Şöyle bakalım. Couldn't connect all stations. Arkadaşlar ilginç bir şey. Bunun neden bağlanamadığını şu an çözemedim. Ya da konuyu şöyle toptan da çözebiliriz. Tottenham South'tan Samsun transferi. Evet, bu gayet işi çözer. Şimdi ben bir de şunu yapayım. En azından şu tarafa bir şeyi şimdilik azaltalım. Güzel. Hiçbirinin de fazla farklı bir şekilde kıpraşmasına gerek yok. Daha iyi. Ardından ben buradaki yeşille üretmiş olduğum bu hatta şu müthiş kargo kamyonlarından da tıkayım. Şöyle zaten paramla bu kadarını aldım. Line üçe de gitsin. Ve zamanı hızlandırabiliriz. Hiç borç aldım mı? Buna borç almadım. Üstüne üstlük borçlarımızı da azaltarak yaptık. Sanıyorum ki, hatta ümit ediyorum ki bu birazcık daha karlı bir taşıma hattı olur. Şimdi benzerini de çünkü aşağıya yapmayı düşünüyorum. Bakın gördüğünüz üzere çok çok mal biriktiremiyorum burada. Yani o yüzden de canımı sıkıyor yani. Böyle hızlı zamanla bir aka dursun. Bu arada şu sinyal sistemlerini biraz daha etkili kullanınca arkadaşlar gördüğünüz üzere yollar gayet ama gayet akıyor. Bu da iyi bir şey tabii. Ha, bu daha fazla ürün götürebiliyordu içeriye. Ve baktığımız zaman da hmm, tamam, buraya götüreceğimiz malları biliyorum. Samsun, sana bir şey yapabilir miyiz? Kısa vadede sana da bir şey yapamayız. Çünkü buradaki taşıma istasyonu bence gayet etkili ve efektif çalışıyor. Aslında bunlar tek bir şekilde taşısalar bu da daha tatlı olabilirdi ama neyse, iki tarafa yönlendirmeyi tercih etmişim. Line bir, Samsun ihtiyaç bir. Şöyle yazalım. Samsun. Ay, klavye olsun.
İhtiyaç bir. Sonra şuralarda bir yerlerde Samsun ihtiyaç bir. Şöyle bir ortak bir renk düşünelim. Sallıyorum. Şöyle bir şey yapsın diyeceğim ama Samsun ihtiyaç bir bu değilmiş. Ne halt diyeceğiz? Maç Mevenoklu The Avenue. Hmm. Gotham ihtiyaçmış. İyi. Daha iyi. Çok çok daha iyi hem de. Bu isimlendirmelere biraz daha bakalım ki durumlarımız daha düzgün olsun. Yapsam. Bu arada şehirlerdeki değişimler de zaman ilerledikçe daha güzel gözükmeye başlıyor göz, gözümüze. Bu ne? Hmm. Church Street. Tamam. Şöyle yapalım. Taş yok. Yapı malzemeleri. İsimlendirme önemli arkadaşlar. Oh. Buna da gıda hattı diyelim yine. Buğday Adolf iki. Buğday Samsun iki. Buğday Samsun bir. Şimdi bir de şu renkleri düzgün ayarlarsam aynı bir önceki gibi gözümde fazla karışmadan bu işi çözerim. Evet, tren tamamen dolu gidiyor genelde. Demek ki idare eder bir seviyede. Şimdi ben şuraya bir on araç daha koyarsam bence canavar gibi götürecek. Buğday Samsun bire git diyorum ve böylece orayı da kurtarmış oluyoruz. Artık en azından daha verimli bir şekilde malları taşıyacağımı düşünüyorum. Bir de paramız olunca şunun yanına falan şöyle güzel şöyle kaliteli binacıklar da koyarsak. Mesela bundan değil. Sallıyorum şöyle tık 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 tık. Üst tarafı da yıkmayacak şekilde mesela. Bence gayet güzel bir fabrikacık oluverir. Evet. Şimdi şu araçların maksimum hızı kaçtı bu arada? kırksa bu yolları çünkü güncelleme işine girmeyeceğim. kırkmış. Bu yolları farklı bir şekilde sokmaya gerek yok. Evet, şimdi bir sürü araç buraya geliyor. Bir merhaba diyorlar.
Evet, bazıları bunu depoluyor ediyor. Bu tren ne kadarlıkla taşıyor? kırk sekiz elli iki. Eh. Yani kabaca kabul edilebilir. Yani tam sınırda malları taşıyor. Dert mi dersek yok. Yani çok şey değil. Şimdi buradan fazla şeyler birazcık daha taşınmaya başlasın. Neşemiz artacak. Baktığımız zaman burası da şu an tek bir yöne Much Wenlock yönüne daha iyiymiş de şimdi bu yönleri de karıştırıyoruz. Şurası neydi? Hmm, eski Much Wenlock. Şöyle Gotham Direction diyelim de bari. We have Watchmen adı. Şehirlerin adlarını da değiştirince birazcık da insan ister istemez mala bağlıyor. Unutuyorum. Eski şehir bunları otomatikman almıyor. Şimdi benim buradaki hacı abilerim plastik üretiyorlar. Ama D M G Cannstatt'la üretiyorlar. Burası birazcık bizi üzebilir. Şunlara toptan bir can suyu olabilsek aslında burasının da üretimi artacak. Diğer tarafların da artacak. Yani genel olarak güzel bir yer olacak gibi. Evet, burada da hala eski D M G Cannstatt'lar var. Bunları da bir yeniledik mi bu sefer öbür tarafa daha fazla miktarda mal götürebileceğiz ki bu da benim yararım aslına bakarsanız. Şimdi bizim hmm, burada bazı güzel işler olmuyor da değil hani. Ama ilk önce bu güzel işlerin devamını sağlamak adına şunu söyleyebilirim ki bu yukarıyı bir verimli hale getirmem lazım. Aslında bunun da en güzel yolu şuradan çat diye çat diye arkadaşlar bir tünel açmaktan geçiyor ama henüz buna odaklaşmayacağım. Yolumuzun hızını düş-, hızını da düşünüyorum. Hmm. Güzel. Hmm. Şimdi parayı azaltıyorken tabii kontrollü olarak azaltıyorum ama bakayım burada var mı garip bir araç? Tamam. Construction Materials araçlarımız uygun. Tamam. Gotham ihtiyaçları uygun. Milano uygun. Petrol. Tamam. Petrol plastik. D M G Cannstatt diyor gerçi hepsine.
Evet, iki bin dört yüz paramız olsaymış aşağıyı iyileştirecektik. Remonix Line fena değil. Bunlara bakıyorum. Taş taşıma işim. Evet. Bunu da toptan. Belki bunları iyileştirebilirim. iki bin beş yüz. Ve şimdi yapabilirim sanırım. Çok iyi. Şimdi taşlar daha verimli şekilde taşınacaklar arkadaşlar. Şuradan bir gözlemliyoruz. Tabii ki verimden kastım bir anda daha fazla şeyin taşınması ama hey, burasının her türlü buna ihtiyacı var. Hmm, şuraya bakın, minnak bir çıkış yapmış. Paramız olduğunda aslında şuraya belki bir tür köprü yapsak daha iyi olabilir. Gerçi trenlerimiz şu an o kadar çok gitmiyor sağa sola ama. Hmm. Güzel. Bu arkaya malları götürsün. Bu da gideceği yere gitsin. Aslında şuraya, evet, eski hatalarımızdan yine ders almamız, almadığımızın işareti, şuraya birazcık küçük bir tık iyileştirme yapmamız lazım. Yani hepsi böyle açık ve tek bir yeri beklemesinden ziyade buraya dönüş hattı için de bir peron oluştursak sanıyorum ki düzgün olacak buradan yolun akışı. Bir yerdeki uzaktaki coal mine'lar falan filan. Ama bunların her birine kademe kademe bakacağız. Şuna şöyle arka taraftaki ışığım tekrardan ölmüş. Demek ki bunları benim artık şarj etmem lazım. Gariban. Baksanıza nasıl boynu bükük kalmış. Ölüyor böyle, sızlanıyor. Son şeylerini yaşıyor. Nahoş. Nahoş. <clears throat> Buradaki insanlar çok bekliyor mu? Hatta daha doğrusu Gotham'ın büyümesine bunların negatif etkisi var mı dersek hiçbir etkisi yokmuş. Demek ki doğru zamanda doğru miktarda şeyler taşıyoruz. İnsanlarla taşıyoruz bunu. Bu güzel. Bu şehri bu arada ne kadarla besliyor bu? altmış bire yüz altı. Aslına bakarsanız yeterli de besleyemiyoruz. Yani bunun cevabı bu. Ve güzel. Bayağı bir yolcuyu bıraktık. Şimdi de bayağısını bir aldık.
İstasyonların her biriyle birazcık daha detaylıca. Aslında şunun gibi olacaklardı işte bakıldığı takdirde. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Hazır Yaşar kaymağı bol bulur misali. Şöyle bir Skelanus diyorum. Karşıya da eklediğini biliyorum. Böyle çatılarımız olmalı ya arkadaşlar. Bizim şöyle düzgün çatılı bir alanımız olmalı. Bakıyorum yirmi bir. Eh, burası da idare eder seviyede taşıyor şeyleri. Bu yüzden güzel. O zaman ben şunu yapabilirim. Hiçbir şey yapamam. <laughs> Borç kapayacaktım. Ne yazık ki borçları kapayamayacağım şimdi. Ama burada şunu tekrardan gözlemleyebiliriz. Bakınız, doğru sayıda kamyonla burada bence yeterli miktarda şey taşıyabiliyoruz. Mal taşıyabiliyoruz. Şöyle bir gözlemleyeyim. Bakınız, bir adet azalttık sayıyı. Şunu da aza satalım. Şu an mesela arkadaşlar burası dengeli bir kıvama geldi. Güzel. Hem bir trende az yaptığımız için giderlerimiz de birazcık daha dengelenmiş oldu. Böylece aslında daha kontrollü bir kıvama soktuğumuzu düşünüyorum bu işi arkadaşlar. Çünkü bakınız hem araçlar da hızlandı. Ve burada da gayet depolanmış sayıda ürünler var. Şimdi şu aşağıyı da bir şekilde kapatırsak ve kamyonları da buraya yönlendirirsek bu iş tamam. O yüzden yine eski usul şuraya biz yolumuzu yerimizi kuralım da. Tabii bunu ancak paramız olduğunda yapabileceğiz. Şu an paramız fazlalıkla yok. Ben birazcık hafif simetrik de bakıyorum işe. O yüzden gıcık etti buradaki görünüş ama buradaki hat en azından biraz daha dikine gidebilen ve daha düzgün bir hat olacak. Yani aşağıya da hatta hatta ve hatta biraz da bu arkaya doğru uzatırız. Darwin'a da gider. Böylece gıda taşımacılığında tam anlamıyla işi zirveye götürebiliriz sanki. Sonra geriye kalanlar da bizi takip edebilir. Ama Ama YouTube için YouTube'daki arkadaşlar bunu izledikleri bir sonraki videoda alacaklar. Twitch'tekilerle normal devam edeceğiz. YouTube'dakiler görüşürüz. Şimdi güzel. Güzel güzel. YouTube için diğer kısma gel geldik. Twitch'te zaten hiç ara vermemiştim. Ama Twitch'te izleyen arkadaşlar her yayında aynı şeyi söylüyorum. Biraz garipseyecekler ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben bu interaktif tecrübeyi, gerçi bugün fazla kişi izlemiyor ama bu interaktif tecrübeyi YouTube'a da atmaya çalışıyorum. Böylece en azından bir tür sezon kavramını oluşturmayı planlıyorum artık, bakacağız. Oradaki kanalımı da zenginleştirmem lazım arkadaşlar.